Özellikle tüm oyun kuşu sever abi kardeşlerime herkese selamlar olsun. Tüm İslam aleminin de şimdiden Ramazan-ı Şerif'in hayırlara mübarek olsun. Abi bu akşam mezatı saat onda açacağım. yirmi iki sıfırda açacağım. Sahura kadar da inşallah bir mezat yapacağım. Hani böyle muazzam kuşlarla karşınızda olacağız ve derneği boşaltmaya da çalışacağız abi. Birbirinden seçmece kuşlarımız var. Ramazanlık geldi. Bugün öyle falan kuşları bir seç. Öyle size kuşlarıyla üstten göstermek istiyorum. Tamam, şimdi sen gidebilirsin. Kuşlarıyla sizlere üstten de dedim göstereyim. Abi bu takım şampiyon Bedi Toparlı abimin kuşlarıdır. Dün sahiplenmişti. Alan abim ödemeden yana bir problem oluştu. Velhasıl kelam kuşlar kaldı. Ey ki de kaldı. Çok güzel bir takım gökbenekliydi. Bu gökbenekliler şampiyon Bedih Toparlı abime ait bir takım burada. Mavi beneklimiz var. Erkeğimiz hem de çift perçem. Böyle çok güzel bir takım şekerimiz var. Böyle burada çok efsane bir takım mavi perçemli erkekle sabuni dişimiz var. Dişimiz hazır uçar oynar bir dişidir. Sökük bir dişidir. Kanat verip alan abi kardeşlerim uçurabilirler. Bak burada çok efsane bir takım pak mavim var abi. Dün bu takımı çıkaracaktım. Öyle yayında sıkıntı vardı. Öyle yayında donmalar vardı diye ben bu takımı çıkarmadım. Bugün kendi telefonumdan da yayını açacağım. Bu akşam efsane bir mezat yapacağım. Efsane kuşlar var, bilginiz olsun. Böyle burada püskü renklerimiz var. Böyle burada püskü renklerimiz var aile boyu. Burada böyle çok güzel bir takım. Bir Arap, bir yanar döner. İkisi de perçemli. Bir siyah, bir himmi. Burada çok güzel böyle efsane antika bir takımım daha var benekli. Mavi benekli erkek, sabuni benekli dişi, dişi Bedi Toparlı abimizin kuşlarından, erkek de Şeyh Aydın abimin kuşlarından kendimize ayırdığımız bir takım. Yine burada efsane çok güzel bir takım abim benekli göklerimiz var. Böyle çok efsane bir takım benekli gökümüz var. Bu görmüş olduğunuz kuşlar. Hepsi böyle seçmece kuşlardır abi. Bir takım alan var bu alalar için. Ana bir abi anlaşmıştı, ödeme yapacaktı, yapamadı. Ben bugün çıkaracağım, sahiplendireceğim. Öyle seri bir şekilde geçeyim ki gayet video paylaşımım olsun. Bak burada çok efsane bir takım toparlılardan bir Arap bir yanar dönerimiz daha var. Ay maşallah ya. Var abi var. Dediğim gibi tüm kuşlar hepsi birbirinden seçmece, birbirinden efsane kuşlar var. Böyle çok güzel de bir takım kara çamağımız, kara kirlimiz de burada var. Ondan sonra abilerime söyleyeyim.
Neyse bunlar bir burada kalsın. Burada yine bir takım şekerimiz var. Bir takım da toparlı beyazlarımızdan var abi. Daha doğrusu dişi onundur. Erkek bizim burada kalan kuşlardandır. Bunları da bu beyazları bu şekilde ben işledim. Burada böyle çok efsane bir takım şekerimiz, bir efsane de bir takım burada beyazımız var. Böyle yine geçmeye devam ediyorum. Burada da çok efsane bir takım takkalı, bir püskürenk bir yanar döner dişimiz var. Böyle görmüş olduğumuz gibi abi kuşlarımız hepsi üst segment, üst düzey kuşlar, kaliteli kuşlar. Bu akşam böyle kaliteli tüm oyun kuşu sever abi kardeşlerimizi YouTube Emin Yahşi Canlı Mezat kanalına bekliyoruz. Daha hala kuşlarımız var. Daha hala kuşlarımız var. Bilginiz olsun. Bu akşam Allah'ın izniyle güzel bir mezat yapacağız. Elimizden geldiği kadar da kuşlarımızı sahiplendirmeye çalışacağız. Tüm oyun kuşu sever abi kardeşlerimiz abi bu akşam YouTube Emin Yahşi Canlı Mezat kanalına davet edirler. Şimdiden hepinizin Ramazanı mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun inşallah diyorum. Selametle kalın abi.